Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir panço ördüm. Çok değişik bir model. Çorum'dan Zehra'nın modelini gönderdi. Allah razı olsun. O modele bakarak ben çıkarttım, ördüm bunu. Ve boynuna ponpon hazırlayacağım. Çok güzel şık bir panço ve güzel bir ponpon yapacağım. İnşallah bunu süsleyeceğim bu pomponlarla. Ponpon yapımını göstereceğim şimdi size. Çok kolay, basit bir ponpon yapımı. Bunu elime sararak, elimin bu kısmına sararak göstereceğim. Bunun sayısını azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Pomponunuzun büyüklüğüne göre ben büyük bir ponpon yaptım. Çünkü zengin bir panço duruyor burada. Küçük yaparsam basit durur diye düşündüm. Şu anda yapmaya başlıyorum. 4 oldu, 5, 15, 16, Bu pomponları istediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Büyük yapabilirsiniz, küçük yapabilirsiniz. Battaniyelerin köşelerinde, bebek yeleklerinde, patiklerde, çok değişik alanlarda kullanabilirsiniz. Bunu şöyle parmaklarıma indiriyorum. Şu iki parmağımın arasından geçiriyorum. Ve bunu sıkıyorum iyice. Tekrar geçirip tekrar sarıyorum. Bunu birkaç defa tekrarlıyorum ki sağlam olsun pomponum diye. Ve parmaklarımdan çıkartıyorum.
Ve şimdi bunu kesmeye başlayacağım. Şöyle bir poşet aldım şimdi önüme. Etrafımız kirlenmesin, etrafa dağılmasın tüycükler diye. Ve bunu kesmeye başlıyorum. Ponpon küçüldükten sonra daha dikkatli, daha küçük kesmeye gayret edin. Zaten elinize topladığınız zaman nerelerini keseceğinizi ponponunuz sizi yönlendirecektir. Şöyle elinize toplayın.
Ponponum bitmek üzere. Biraz emek istiyor, biraz zor bir kısım bu. Her tarafın eşit olması lazım. Güzel durabilmesi için. Evet. Ponponum bitmek üzere inşallah. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz İnşallah değişik değişik işler göstereceğim sizlere. Şu elimdeki pançonun nasıl örüldüğünü göstermek istiyorum. Rabbim nasip ederse inşallah. Evet arkadaşlar. Ponponum çok güzel oldu. Şöyle abeslerler var mı? Son kez bir bakıyorum. Evet. Bunu kaldırıyorum. Şimdi önce hazırladığım size zincirini çektim. Pançomun yaka kısmına buradan başlayıp geçiriyorum.
Bulaşık mı yıkadın?
Anne benim.
Dur anneanneciğim, şu an işim var. Bak panço örüyorum. Hayırdır? Bu da benim dünya tatlısı torunum. Dünyalar tatlısı.
Anne benim. Baba arasam.
Şu anda işimiz bitmek üzere, çok az kaldı. Sadece ikinci pomponu ipe sabitleyeceğim. Evet, geçirdim. Bakın bu şekilde. Şimdi şuraya sabitleyeceğim. Kolay geçirebilmek için birazcık ben ip bırakmıştım burada. Bu ipin bitinceye kadar devam ediyorum. Teşekkür ederim.
Dur annem benim.
Şimdi buradan tığımı geçiriyorum.
Oradan başına.
Şuraya bir düğüm atıyorum.
Anne benim anne. Ben burada çişim.
Şu ipler elime dolanıyor. Zor güçlük çıkartıyor bana. Şuraya bir tane daha sabitledim. Bir düğüm daha atacağım. Evet. Ve bunu şuradan keseceğim. Aynı tüylerin uzun. Evet. Şimdi.
Döndüm soluma, döndüm soluma, melekler geldi. Döndüm soluma, döndüm soluma.
Evet. Güle güle kullanın. Güle güle yapın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Allah razı olsun.